Ülkemizin en renkli gecesini, seçim gecesini Star 1 canlı yayınla, sürprizlerle yaşayın. Son dakikalar, liderler, parti merkezleri, yorumlar, röportajlar. Seçim gecesini Star 1'de dolu dolu yaşayın. İl, ilçe, köy, Türkiye'nin her köşesinden seçim sonuçlarını anında, anında öğrenin. Şarkıyla, eğlenceyle, özel şovlarla bu muhteşem Star gecesinde buluşalım.
Dev kadro. Ayşegül'den Aylin'e, Eray'dan Ergun'a, Suzan Aksoy, Naşit, Tarık Pabuççuoğlu, Tevfik Gelenbe, Selim İleri ekranlarınızda. Yılın sürprizi, beklenen kadın Esin Eden. Bu dizide hiçbir şey olması gerektiği gibi değil. Neden mi? Kaçıklar bir arada ve Pelin Su, Bekir, küçük bebekleri, Nergis Çorakçı, daha neler? Bu dizinin sağ solu belli olmaz. Kaçırmayın. Olanlara şaşırmayın. Şen Dullar.
Senkron! Oh! Senkron! Eller havaya! Senkron yalnız ve yalnız Interstar'da.
Ya açmayalım şunu. Verelim temele verelim. Efendim kafanıza göre takılın. En büyük InterStar. Sağ olun. En büyük Trabzon. 900 988 900 numaralı telefonu arıyorsunuz. Altın Top yarışmasına katılıyorsunuz.
Hemen arayın, topu yakalayın. Süper Turnike.
En son albümler, en son klipler. Dünyanın en yenileri Türkiye'de yalnız ve yalnız The Chart Show'da. The Chart Show. Hepsiden doya doya yaşayın. Her cumartesi 17.55'te.
John İstanbul konseri için 20 Haziran gecesi İnönü Stadyumunda. Sadece bir gece, sadece sizin için. Bu şarkıları sevmeyen olamaz. Bu konser kesinlikle kaçmaz. 20 Haziran gecesi saat 21. Orada olun. Elton sizi bekliyor.